Gerçekten tabii aslında biliyorsunuz sektör daha öncesinde yapılan bir değişiklikle ciddi bir ivme kazanmış ve yoluna da devam ediyordu. Ve buradan almış olduğu güvenceyle de trafik sigortaları vatandaşın da lehinde olarak ciddi bir şekilde fiyatlarda da aşağı doğru bir düşme yapmak suretiyle tüketicinin daha ucuza poliçeye ulaşmasını sağlamıştı. Hepimiz biliyoruz ki bu daha öncesinde mahkemelerin vermiş olduğu farklı tazminat cezalandırmaları, dolayısıyla sektör paydaşlarının, bizlerin, sigorta şirketlerinin tabii ki ileriyi görememesi nedeniyle hep kuşkulu olaya yaklaşıp fiyatları hep bunların şarjı yapılmıştı ve fiyatların yüksek olduğundan tüketici düne kadar çok ciddi şikayet ediyordu. Oysa ki şimdi biliyorsunuz işte çıkan bir Anayasa Mahkemesi'nin daha doğrusu esastan iptal kararı vermesi, yani uygulamadan mütevellit vermesi, işte genel şartlarda genel şartlar geçerli değildir bu tür olayda, yasaya bakmak gerekir deyince geriye dönük bir takım sigorta sektöründe kuşkular oluştu. Mevcut kapanmış dosyalar ve ileriye dönük de olmuş ve ileride olabilecek muallak diye tanımladığımız bir takım hasarlardı. Özellikle de tabii bedeni zararlar, destekten mahrum kalma tazminatları bu konuda çok önemli. Zaten sektörün en büyük handikapı da bu tazminatlar. Ve dolayısıyla bu olayla ilgili olarak hepimizin bildiği üzere SEDDK bununla ilgili gerekli yasal değişiklikleri yaptı. Tabii ki ilgili makamlardan, icradan bunun onayını istedi. Fakat işte bir takım konuyu farklı algılayan, bir takım konuya farklı yaklaşan şovenist ruhla diyorum ben, bu kanunun iptali ve sonrasında da engellenmesi söz konusu oldu. Ve dolayısıyla sonrasında tekrardan teklif edildi. Her birim, her paydaş, bu sektörün içerisinde yer alan hepimiz karınca kararınca belli bir mücadeleler verdik. Ben mesela şahsım olarak bir milletvekiliyle isim burada çok önemli telefon görüşmesi yaptım. Artı bu arada Kamyon Otobüsçüler Federasyon Başkanı, Taşımacılar Otobüs Başkanı, Federasyon Başkanı, TOBB Türkiye Odalar Borsa Birliği'nde Taşıyıcılar Karayolu Taşımacıları Sektör Meclis Başkanı Mustafa Yıldırım Bey ile kendisiyle çok yakın görüşürüz. 12-13 sene beraber İstanbul Ticaret Odası'nda meclis üyeliği yaptık. Şimdi Sektörler Meclisi'nde de Odalar Birliği'nde ben sigortacılık, o da taşıyıcılar tarafında.
Ve dolayısıyla onlar bizatihi giderek buradaki kararlarının yanlış olduğunu, savunmalarının yanlış olduğunu, düne kadar 15-20 bin, 30 bin liraya trafik poliçesi olur mu diye şikayet ettiklerinin karşılığında tekrardan bunun karşılığında tekrar bu fiyatların çok ciddi yükseleceğini, tüketicinin bundan ciddi zarar göreceğini ve dolayısıyla da sektör İlahlar Cemiyeti değil, sonuçta toplananla bu hasarlar ödeniyor. Eğer orada bir eksi bakiye varsa doğaldır ki bunlar yarınlarda prime yansıtılır. Şükürler olsun ki hepimizin bildiği üzere bu şey çıktı. Haziran ayında hepimizin bildiği üzere düzenleme yapıldı. Bu düzenlemeyle beraber işte tekrar o korkulu rüya bitti diyebilirim. Sektör bir nefes aldı. Ben bunun çok olumlu sonuçlarının olacağına inanıyorum. Birkaç türde, yani birkaç başlıkta incelemek lazım. Biri, hasarların daha hızlı bir şekilde ödenmesi. Artı mağdurların tazminata bir arada tefeci dediğimiz işte bu iş takipçileri bilmem neler, bu tür kişiler ayıklanacaktır ve dolayısıyla daha hızlı hasar alacaktır. Artı en önemlisi de bir de tüketicinin trafik sigortası, zorunlu mali mesuliyet sigortalarındaki fiyat yükselmesi değil, indirim olması suretiyle bu şekilde de yararlanacağı bir durum ortaya çıkmıştır. Bence eğrisi doğrusuna denk gelmiştir. İnşallah biri tekrar bir çomak sokmaz. Bu şekilde sektör önünü görerek ilerler ve zorunlu sigortalarda sigorta şirketlerinin kaçındığı değil, yapmak arzusunda olduğu ve hizmeti kesintisiz, eksiksiz ve kısa sürede verdiği bir branş haline gelir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Acenteler tarafı da anladığım kadarıyla iletişimde olduğunuz acenteler bu işe sıcak bakıyor mu? Nasıl yorumluyorlar? Müşteriyle ilişkilerini nasıl etkileyeceğini düşünüyorlar bu yeni gelişmelerin? Satışları vesaire.
Ya tabii duyarlı olup bu meslekten ekmek yiyen, ileriye dönük hayat planlamasını ve yaşam endeksini bu sektörde oluşturmuş olan hiçbir ferdin bunun karşısında olacağını düşünmüyorum. Bir takım kişiler vardır, bunların şahsi çıkarları zedelenmiş olabilir. Bir takım iş takipçileri vardır. Bir takım insanlar vardır, SBM giriş ekranlarını, bu kazalara giriş ekran şifrelerini birilerine bedeli karşısında satmak suretiyle bir takım gelirden yoksun kalacaklardır. Bir takım kişileri de rahatsız edecektir tabii. Ama amacımız burada doğruyu bulmak, doğruyu yapmak. Hepimiz ekmek yediğimiz bu sektörün menfaatleri doğrultusunda ve en önemlisi de hizmet ettiğimiz ve bize ekmeği kazanmamıza neden olan ve veli nimetimiz olan sigortalarımıza ucuzu Daha az maliyetli olanı ve hizmetin de iyisini sunmalıyız. Zaten dağıtım kanalları paneli, sigortacılık haftası panellerinde de hep aktardığım konu bu, o tür büyük toplantılarda ki birinde 3650 kişi vardı. Birinde de 4853 kişinin katıldığı o toplantılarda da hep onu söyledim. Yani bizler bu sektörden geçimini sağlayan insanlarız. Ama öncelikle hedefimiz de hizmet ve hizmet odaklı olmalı. Artık satış odaklı değil, hizmet odaklı ve kişiyi odak noktasına koyduğumuz bir şekilde dönmeliyiz ki penetrasyonun da kalıcı, sürekli ve artan bir penetrasyon olması ve sektörü büyütmek konusunda da daha katkı sunması açısından da daha önemli olduğuna inanıyorum. Şimdi tabii Kübra Hanım, öncelikle teşekkür ederim. Tabii soru güzel ve yerinde ama acente bireysel ve hayat satışında nerede? Önce ona da bakmak lazım.
Hı hı.
Yani acentenin ne etkisiz olduğu kısımdan biri bireysel emeklilik ve hayat satışı. İkinci kısım ise biliyorsunuz hayvan hayat ve zirai tarım sigortaları. Yani bu iki hususta acentelerin zayıf olduğu husus. Şimdi acentelerin %70'i trafik sigortası, kasko sigortası gibi daha lokal ve hızlı paraya dönüşebilen ve bu tür aldı bitti konusuyla ilgili bu tür motor sigortalarında, otomobil sigortalarında ilerliyor. Doğru mu? Değil. Biz başka taraflara da, başka fotoğraflara da bakmak zorundayız. Satıştaki ürünlerimizi ve portföylerimizi çeşitlendirmek zorundayız. Artı bununla beraber de doğaldır ki o çeşitlendirdiğimiz ortam ve o branşlar sektöre de artı olarak, penetrasyon olarak yansıyacaktır. Hedefimiz de zaten acentelerin bakış açısını değiştirmek. Bununla ilgili de çok ciddi çaba sarf ediyoruz. Hatta önümüzde de SAİK olarak, Türkiye olarak, Borsa Birliği olarak, Sigorta Şirketleri Birliği ile hatta önümüzdeki hafta bir toplantı var. Yine eğitimcilerle acenteye pazarlama, çapraz satış, branşlar itibariyle eğitim verme konusunda, iş yönetimi konusunda eğitim verme konusunda bir eğitim programı hazırlıyoruz. İşte Tarsim'le beraber hemen hemen 35 ilde 11 bölgeye böldük Türkiye'yi. Tarsim'le beraber Serpil Hanım ve ekibine de buradan teşekkür ederim. Çok ciddi farkındalık eğitimi yapıyoruz. Hemen hemen 35-36 ile 6 bölgede bu işi bitirdik. Üzerine de devam ediyoruz. Bu arada DASK kurumunda gerek Selva Hanım'a, Türk Reasürans AŞ Genel Müdürü, işte Erdal Beylere, Serpil Hanımlara ve ismini sayamadığım diğer yöneticilere de teşekkür ediyoruz. Onlarla da bir DASK'la ilgili olarak acente bir eğitim programı yapıyoruz. Sürekli bunlarla ilgili işte biliyorsunuz ne var bunun yanında devlet destekli alacak sigortası eğitimi verdik. Katılanlar ciddi katılım sağladık. İşte siber riskler, Kefalet sigortaları, işte inşaat tamamlama, her ne kadar bunlar daha çok fazla vücut bulmasa da reasürans plasmanı açısından ama sonuçta yavaş yavaş bunlar çeşitleniyor. Acenteler özellikle bireysel emeklilik tarafında hayat poliçelerinde pek yok. Çünkü bunlar genelde finansal sigortalar, kredilerle ilintili olarak yürüyor bankalarda ve finans kuruluşlarında. Ve daha evveliyatında aslında komisyon oranları daha farklı bir şekildeyken acenteler işin içerisinde çok da ciddi üretim yapıyordu. Ama sektörün çıkan yasal düzenlemeler, artı sektörün almış olduğu vaziyet ve pozisyon itibariyle çok fazla acente işin içerisinde o aşamada istenmedi. Şimdi tabii ama istenmedi derken acentelerin yaptığı iş belki üretime baktığınız zaman yüzdesel anlamda ufak ama büyük aylık ödemelerin büyük olduğu ve sürekli arz ettiği, devam eden poliçelerde en fazla acentelerin yaptığı poliçeler kabul edilebilir durumda bu anlamda. Dolayısıyla ben hep şunu söylüyorum, yani acentenin organizasyon kurması ve kalıcı olarak buradan gelir elde etmesi ve mutlu olabilmesi için mutlaka burada bir iyileştirme yapılmalı. Ama maalesef burada acente lehinde çok fazla düzenleme yok ve özellikle de özel yapılmış olan bir poliçenin iptali halinde ödenmiş olan komisyonun geri çağrılması da aslında bu sektörde en büyük handikapları oluşturuyor. Yani bireyseli yaptınız, aldığınız komisyonu, hayatı, sonra poliçesini iptal etti, ödemedi. Komisyon geri. Ben satış personeline bunu ödedim. Vergi olarak vergisini ödedim. Yani burada bir takım oturulup masaya, tarafların oturup da ne şekilde satılması gerektiğini ve bunun komisyonun ne olması gerektiğini, şartlarını, şurtlarını çok iyi sınırlarını çizmemiz gerekir. Burada bir problem var. Bu nedenle acente pek satışta yok. Dolayısıyla ilgilenmiyor. Aslında bu çıkan yasal düzenleme tabii ki belli bir süre sonra bir tortu yaratacaktır.
Hı hı.
18 yaş altı ile ilgili olarak tabii ki bir penetrasyonu yükseltici bir unsur oluşturacaktır. Ama acente yani diyor ya kaçmaktan kovalamaya zaman bulamadı misali. Acente palyatif olarak hızlı bir şekilde çözüm arıyor, sorununa çözüm arıyor. Çünkü gerçekten acentelerde komisyon azalması söz konusu. Yani şirketlerde biliyorsunuz yani işte hasar kost kontrolünün sağlanması, işte hasar maliyetlerinin hasar adetlerinin düşmesiyle beraber öngörülebilir ve idare edebilir olması nedeniyle bilançolarda bir kar var. Ne kadar uzun soluklu olur onu da bilmiyorum tabii. Ben bir uzun yıllar sektörün masanın öteki tarafında görev yapmış biri olarak tabii ki bu enflasyonist ortamın kur artışını mutlaka olumsuz yansımaları da önümüzdeki süreçte olacaktır ama şu aşamada bilançolara baktığımızda olumlu yansıyan bilançolar söz konusu ama acentelerin ise gelirlerinde tam tersi bir durum var. Neden? Özellikle gelirleri teşkil eden kasko ve trafik poliçelerinde hepinizin, sizlerin de çok yakından bildiği üzere ciddi fiyatlarında düşmeler var. Fiyatlarının düşmesi neticesinde komisyonlar da otomatikman o kadar düşüyor. Düşmesi neticesinde gelirlerimiz azalıyor ama Giderlerimiz de o denli hızla yükseliyor. Bu arada da işte başvurularımız, çalışmamız bir yıldır, maalesef bir yıldır uğraşıyoruz. Ondan önce de yine hazinede uğraştık. Düşen komisyonlarımızı yerine çıkartmakta karşımızda gerçekten bu işe can kulağıyla kulak veren bir yöneticiler bulamıyoruz. Örneğin mesela havuz %2 havuzu arttırdılar. %2 evet, teşekkür ederiz ama beklentimiz bu değildi bizim. Bizim komisyonlarımız %17 idi. Karlılık yok, zarar ediyoruz diye düşen komisyonlarımız şu an yerlerde sürünüyor. Ve behemhal bununla ilgili olarak sektörün, acentelerin tavanın çok ciddi bir beklentisi var. Bu ikiyle yetinmiyoruz. SEDDK'ya buradan da seslenmiş olayım. Gerçekten bunun üzerindeki beklentimize cevap bekliyoruz. Yani buradan SEDDK artık bir yıl oldu. Artık bir yıl sektörün beklentilerine cevap vermesi gerekir. Gerek personel, gerekse fiziki yapılanma bitti. Artık kimsenin hiçbir bahanesi yok. Dolayısıyla sektörün sorun ve problemlerini çözecek bir hızlı yol alacak bir sürecin başlaması lazım. Bizim sorunlarımız var. Özellikle bireysel emeklilik ve hayat poliçelerinde dediğiniz gibi komisyonların, acente paylarının tekrar oturup konuşulması lazım. Buradan birilerine prim vermemizle ilgili, satışta prim vermemizle ilgili bir takım farklı durumlar yaratılması lazım. Trafikte özellikle iptalle ilgili olarak iptal iadeler var. Ticaret kanununa göre ben komisyona hak kazanmışım ama iade miktarı kadar komisyon iade ediliyor. Bunların mutlaka geriye kazandırılması, bunun devir zeylinin yapılması lazım. Doğrudan tazmin, acentenin hizmetinin öne çıkartılması, müşterinin hizmeti alması, sektöre güvenin sarsılması için mutlaka olması lazım. İşte bunun yanında risk turun, her önüne gelen komisyondan indirim yaparak haksız rekabet yapıyor, ekran paylaşımları var. Risk turunu yasaklamamız lazım. Örneğin 5 acentenin birbirine iş yapması yönetmelik olarak, genelge olarak hepsi sağlanmış. Ama maalesef acentenin birbirine iş paylaşımında gelir belgesinin ne olacağı ile ilgili burada flu bir alan var. Yani önümüzde gerçekten iş yeri açma çalışma ruhsatları, yani bunlar önemli konular. Denetim önemli bir konu ama maalesef bunlarla ilgili biz şu an cevap bulamıyoruz. Yani önümüzdeki süreçte yani artık yapılanmasını tamamlanan SDK'nın bir an önce bunlara cevap verebilecek düzenlemeleri hızlı bir şekilde yapması ve sektörle istişare şeklinde yapması çok önemli. Ben yaptım olduğu artık mantıklar, bu mantık terk edilmeli ve bunlar çok önem arz ediyor. Yani sizin vasıtanızla da bu sorunları da bir şekilde de duyurmuş oldum. Teşekkür ediyorum.
Vallahi Kübra Hanım, zaten bu doğru bir şey değil. Yani ben mesela şu an burada büromda Turkcell çekmiyor. Demin ben temsilciyi aradım ki buraya bir yükseltici falan koyacaklardı. Turkcell kendi işini yapmış da, doğru yapmış da. Vodafone'da bir burada hat kapatalım dedik. Bizim bütün santralı iptal etti. Bunlar hepsi kayıtlı, bunlar santrallarda kayıtlı. Orada daha Kerem diye bir çocuk var mesela bizim müşteri temsilcimiz Turkcell'de. Demin onu aradım, cevap vermedi telefona. Şimdi diğer temsilcimizi arayacağım. Yani bu sanki bu sağlayıcılar kendi işlerini doğru dürüst yaptı da benim işime sulandı. Şimdi bakın, net olarak söylüyorum. Bir bilmem ne firması, broker firması sattığı DASK'larla ilgili olarak isimleri bunların hepsi var zaten, kamuoyu da biliyor da burada kişisel verileri koruma kanunu gereğince söylemek istemiyorum. İzmir depreminde arayan, hasar için arayan sigortalılara DASK'ın hasar telefonunu veriyor. Nasıl bir sigortacılık anlayışıdır bu? Broker'ın görevi nedir ya? Yani sektörle bunu tartışıyor. SDK'nın görevi nedir? Bunları engellemek. Bunları denetlemek. Şu an benim arkadaşım şube açmak için 300 bin lira asgari ücret sermaye, 7 yıllık genel müdür, 5 yıllık genel müdür yardımcısı, her açtığı şubeye müdür, her şubeyi tescil edecek, kira kontratı, vergi. Bugün broker bakıyorsunuz acente gibi şubeleşiyor. Efendim temsilciymiş. Şube diye bir yığın televizyonda, sosyal medyada reklam var, açın. Kaynıyor ya, gel bana zincir halkası ol diye. Broker'ın acenteli iş paylaşması yasak. Oo, gelin ekranlar birbirlerinde öpüşüyor, uçuşuyor. Yani baktığınız zaman at izi it izini geçmiş diyorlar ya. İnanın o hale gelmiş. Bunun behemhal engellenmesi lazım. Bir kere bireysel işte broker olmaması lazım. Dağıtım kanalları panelinde de söyledim. Bakın sigortacılık haftasında da söyledim. Binlere söyledim bunu. Binlerce diye insana. Geleneksel satış tecrübelerimizin dijital ve teknolojiyle birleştirilmesi süresinde daha kalıcı penetrasyon oluşturacağı kesin. Ben buradan acente arkadaşlarımın hepsine çağrı yapıyorum. Bu tür acenteyi dışlayan, acenteyi adam yerine koymayan ve acentenin dışında farklı dağıtım kanalları arayan sigorta şirketlerinin acenteliklerini masaya yatırıp tartışın. Sizler de onlara alternatif oluşturun. Kesinlikle ve kesinlikle üretimlerinizi bunlara vermeyin. Sigortalarınızın telefonlarınızı verdiğiniz bu şirketler yarın onlara pazarlamayla ilgili olarak kullanacaklardır. Buradan hem kullanan, kullanmayanları, acente dostu olan şirketleri de gerçekten gönülden alkışlıyorum. Gerçekten hepsine müteşekkirim. Şahsım ve meslektaşlarım adına da kendilerine teşekkür ediyorum.
Maalesef işte 41-42 tane elementer şirket, toplamda 60 küsür tane, gerçekten bu çirkinliği yapan 4-5 şirket ya vardır ya yoktur. Onun için tenzih ediyorum. Ve dolayısıyla bunların da aklını başına getirmesini diliyorum. Yani Turkcell'le, Vodafone'la, servis sağlayıcıyla bu işler olmaz. Turizm acentesiyle bu işler olmaz. Yani ben bu dağıtım kanallarında da söyledim. Turizm acentesi veya seyahat sağlık poliçesini herkese kestirmekle 120-130 milyonluk pastayı bunlar kesince 150 milyona 200 milyona mı çıkacak? Örneğin 3 milyon kişi yurt dışına seyahate çıkıp da seyahat poliçesi satın alıyorsa bunların poliçe satması da 3 milyon kişiyi 4 milyon kişiyi mi sağlayacağız? Örneğin mesela seyahat sağlık poliçesi yaptırmak isteyen bir vatandaş aramış da acente bulamamış, Ticaret Bakanlığı'nda, sektörde ve Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda bununla ilgili bir veri mi var? Ben bunu Bakan Yardımcısı Şakir Bey'e söyledim. Bir veri mi var? Elinizde istatistikler, imkanlar var. Bir istatistik yaptıralım. Görelim bakalım arayıp da bulamamış adam mı var? Ya DASK poliçesinde 5 GB hediye etmek, bilmem benden trafiği alırsan, örneğin mesela şimdi Türk başlamış. Benden diyor trafik poliçesini alırsan diyor bilmem ne egzoz muayenesini ücretsiz yaparım diyor. Ya bunlar akıl tutulması Kübra Hanım. Gerçekten akıl tutulması. Bunlarla sektör bir yere varamaz. Yarın o hasar olduğu zaman bunların hiçbiri yok. Yine kel ayvaz biz varız onun ortasında. Bakın dolu oluyor, hiçbiri ortada yok. Acente soruna çözüm bulmaya çalışıyor. Acente 2-3 ay sıra beklettiriyor müşterinin sektör olan güveni sarsılmasın diye. O dolu hasarlarında ikame araçla çıkan sorun ve problemleri acente çözüyor. Yani dolayısıyla bakıyorsunuz bir depremde sahada yine acente arkadaşlarım dolaşıyor. Müşterinin kanayan yarasını acente arkadaşlarım sarıyor. Bunların hepsinin örneklerini daha önce gördük. Bazen Elazığ, Malatya depremlerinde sahadaydık. İzmir depreminde sahadaydık. Acente varsa sigortalı hizmet alıyor. Acente yoksa sigortalı hizmet almıyor. Bugün 100 metrekarelik DASK poliçesini git şuradan 30 metre DASK yap dosyaya koyalım diyorlar sözleşme için. Yarın hasar olunca işte çıkan sorun bunlar. Bizim bir an önce bunları yükseltmemiz lazım. Bunlar kişinin iradesine ve yapıp yapmamasına bağlı olmaksızın bu metrekareler net gelmeli. Aracın istimal tarzında biz göreve geldiğimizde isteyen istediği gibi haksız rekabet yapıyordu. Teşekkür ediyorum Murat Hakseven'e ekibine buradan. Gerçekten sözümüze dikkat ettiler, kulak verdiler. Şu an bakın istimal tarzı EGM'den geldiği gibi geliyor. Kimse değiştiremiyor. Olması gereken bunlar. Bizim bunları yapmamız lazım. Sektörü ancak biz böyle buraya getiririz. Öyle satış odaklı bu sistem bir yere gelmez. Birileri sadece palyatif bilançoda kar göstererek kendini bir süre daha orada o koltukta tutabilmenin çabası içerisinde. Biz bunları o kadar çok gördük ki Kübra Hanım, ben 44 yıl 16 Temmuz'da bitireceğim bu sektörü. Sektörün her yerinde görev yapmış biriyim ben. Ben o genel müdürleri de gördük, o şirketleri de gördük, batanları, çıkanları, garanti fonlarına yüklenenleri, garanti fonunun kaynaklarını tüketenleri, biz bunların hepsini gördük.
Ama hep biz ayaktayız, hep buradayız, hep aynı şeyleri söylüyoruz. Bu tür eylemler sektörü sonuç alıcı bir ortama götürmez. Bunlar geri getirir. Sektör paydaşlarının birbirine olan güvenini sarsar. Birbirimize soğuk bakmayı ve ötekileştirmeyi getirir. Dolayısıyla biz bir masanın etrafına oturup herkes eteğindeki taşları dökmeli. SDDK da hakem görevi yapmalı ve doğruyu yanlışı ortaya koyup da ileriye dönük doğruyu tespit etmeliyiz ama doğru hizmet odaklı ve müşteriye hizmet odaklı olmalı. Öyle satış odaklı olan sistemleri çok gördük biz. Bu sistem ne Jet Fazıllar gördü, ne Kasteller gördük. Yani biz öyle bir şeyler gördük ki. Dolayısıyla gecelik 3000, 5000 overnight'ları gördük, gecelik faizleri gördük. Ama sonuç yine aynı yerdeyiz. Biz daha kalıcı çözümler üretmeliyiz. Biz Vodafone'un penetrasyonu yükseltmeyi hedefimize almamalıyız. Biz sektörün penetrasyonunu yükseltici, kalıcı çözümler peşinde durmalıyız. Buradan da bütün bunlar için de suç duyurusu yapmış oluyorum. SDDK orada. Denetim elemanları var. Eskiden denetleme kurumu vardı. Göndersinler bunların bilanço şeylerine baksınlar. Kasa hareketlerine. Komisyon ödeniyor mu ödenmiyor mu? Bunların karşısında. Kimse İlahmel Cemiyeti değil. Bedavaya kimse hizmet etmiyor. Kesinlikle Turkcell'in, TÜVTÜRK'ün, bilmem bu internet ortamındaki tıklamaların, bilmem nelerin, bilmem faturamatikler, cinler, bunlar kimse benim mesleğime göz diken herkesin yaptığı işe karşı. Herkes işini yapacak. Ekmek fırıncıdan alınır. Fırıncı fırın ekmeğini yapacak. Peynirci peynircisini yapacak. Acente sigorta satacak. Diğerleri de sigortayı alacaksa alacak. Herkes kendi işini yapacak. İşini yapan sanki çok iyi yapıyormuş da benim işime sulanıyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir model yok. Dünyada yok ya. Böyle bir şey yok. Yani hepsi hikaye anlatıyor yani. Örneğin bir tane uç bir ülke varsa onu alıyorlar, getiriyorlar buraya. İşte orada öyle diyor. Biz nereyi kabul edebiliriz? Bakın Teknomarket, ben şu cep telefonu satışında pek yokum. Teknomarket bunu satarken sisteme bunu kazandırır. Sonra ikinci sene ben bunu yenilerim. Sigortaya alışan, sisteme alışan kişi alışkanlık haline gelir. Yarın bize müşteri olarak gelir. Buna evetiz. Bakın biz buraya hayır demiyoruz. Yani ben bunlara hayır demiyorum. Ama gerçekten de bu böyle yürümez yani. Yani ne işi var bunların ya? Yani kaskoyla trafikte. Kime ne sağlar yani? Keçileri Abdurrahman Çelebileri terk edeceğiz. İşin asıl sahibi olan acentelere döneceğiz. Acentelerle yol yürüyeceğiz. Bakın bizden önceki yönetimde bir Deloitte firmasına bir araştırma yaptırmışlar. Acente taşıma kapasitesi. Her ilin acente taşıma kapasiteleri bizde var. Hazinede de var.
Bunlara baktığınız zaman zaten dağıtım kanalına ihtiyaç var mı yok mu ortada. İhtiyaç yok. O zaman biz mevcut acente yapısını rehabilite edip daha kalıcı çözümler oluşturmak yerine neden palyatif çözümler peşindeyiz? Bir ara sektörde şey vardı, bir furya çıkmıştı. Kulakları çınlasın Erhan abi, Erhan Dumanlı falan hepsi işte Hasan, Mustafa Su falan 200-300 kişi direkt satış örgütü kurmuşlardı. Hepsi dağıldı. Neden? Çünkü inanıp inandığı uğruna kendini ortaya koymayan, aybaşı geldiğinde sadece zarfını alan kişinin başarılı olma şansı yok. Çünkü karım zararım beni ilgilendiriyor. 35 tane adam var. Aybaşı geliyor. Bunların hepsi maaş ister. SSK'sı var, muhtasarı var, vergisi var, bunun gideri var. Bunu sağlamak için çalışmak zorundasınız, üretmek zorundasınız. Olayları bu tarafa doğru getirmekte fayda var ve uzun soluklu bu işi yapmamız lazım. Özellikle brokerların şube açışını yasaklamalıyız. Bir. İkincisi de kayıtsız şube açmasını yasaklamalıyız. Brokerları denetlenebilir hale getirmeliyiz. Odalar Birliği çatısı altında sigorta acenteleri değil, sigorta aracıları icra komitesi haline getirip brokerları da denetim altına almalıyız. Artı brokerlar olmalı. Biz onlarla çalışmalıyız. Ama büyük montanlı işlerde, reasürans plasmanı gerektiren işlerde, bakın zaten bu çıktı biliyorsunuz. Yani sigortanın yazılı muvaffakati alınmak suretiyle bir takım özel risklerde broker acente paylaşması olabilir. Ama sürekli olmamak şartıyla bireysel işte acente broker paylaşımı yasaktır. İl dışı poliçe kesmek yasaktır. Paylaşım. İl dışı paylaşımı yasaktır. Artı bunun dışında da bu Turkcell'di, Vodafone'du, Türk Türk'tü, bilmem neydi. Bunları kesinlikle ve kesinlikle yasaklamak gerekir. Kendi işlerini yapmalılar. Çünkü ben bir başka işi yapamıyorum. Bende münhasırlık varsa onlarda da aynısı olmalı diye düşünüyorum.